Cehennemin Efendisi bir Türk müydü? Erlik Han'ın unutulmuş hikayesi. Size yeraltının efendisinin aslında her şeyin başlangıcında Gök Tanrı ile birlikte var olan, onunla birlikte dünyayı yaratan ama ihanetiyle karanlığa mahkum edilen güçlü bir varlık olduğunu anlatsam, en önemlisi bu cehennem lordunun, bu karanlık hükümdarın, atalarımızın yani eski Türklerin inanç sisteminin tam merkezinde yer aldığını biliyor muydunuz? Bugün Mitna kanalında tarihin ve mitolojinin en karanlık köşelerinden birine yolculuk yapıyoruz. Batı'nın şeytan ya da Hades figüründen çok daha karmaşık, çok daha derin bir karakterle tanışacağız. Bugün yeraltı dünyası Tamu'nun 9 kat altındaki tahtında oturan Erlik Han'ın unutulmuş hikayesini gün yüzüne çıkaracağız. Her şeyin başlangıcı, ihanet ve yaratılış. Erlik'in kim olduğunu anlamak için zamanın ve mekanın olmadığı o ana, her şeyin başlangıcına gitmeliyiz. Altay yaratılış efsanelerine göre başlangıçta sonsuz bir su, yani nameless deniz vardı. Bu denizin üzerinde sadece tek bir tanrı, her şeyin yaratıcısı Gök Tanrı, yani Kayra Han ya da Ülgen süzülüyordu. Ama yalnız değildi. Yanında tıpkı kendine benzeyen bir varlık daha vardı. Bu varlık henüz kötü değildi. Sadece hırslıydı. Kayra Han bu varlığa denizin dibine dalıp bir parça toprak çıkarmasını emretti. Görevi dünyayı yaratmaktı. Varlık denize daldı, ağzına bir parça toprak aldı. Ama tam yüzeye çıkarken içindeki hırs ona fısıldadı. Neden kendi dünyamı yaratmayayım? Ve toprağın bir kısmını kendisi için ağzının bir kenarında sakladı. Kayra Han'a toprağı verdiğinde Tanrı saç dedi ve toprak sonsuz denizin üzerinde devasa bir ada, yani yeryüzü haline geldi. Fakat o anda Erlik'in ağzında sakladığı toprak da büyümeye başladı. O kadar büyüdü ki nefesi kesildi, boğulmak üzereydi. Kayra Han'a yalvardı. Tanrı tükür diye emretti. Erlik'in ağzından fırlayan çamurlu toprak dünyanın en çirkin, en bataklık ve en verimsiz yerlerini oluşturdu. İşte bu ilk hırsızlık, bu ilk ihanet onun kaderini belirledi. Kayra Han ona Erlik adını verdi. Erlik, yani güçlü, kudretli ama aynı zamanda yoldan çıkmış varlık. Ve onu kendi yarattığı dünyanın altına, karanlık aleme sürgün etti. Karanlığın diyarı, 9 katli Tamu. Peki Erlik'in sürgün edildiği bu yeraltı dünyası, yani Tamu nasıl bir yerdi? Burası alevlerin değil, buz gibi bir karanlığın hüküm sürdüğü bir diyardı. Efsanelere göre Tamu 9 kattan oluşurdu ve her katı daha da korkunçtu.
Burada nehirler kan ve irinle akardı. İnsanların gözyaşlarından oluşmuş devasa göller vardı. Günahkar ruhlar kaynayan kazanlarda haşlanır, buzlu dağlarda dondurulurdu. En derindeki 9. katta ise Erlik Han demirden yapılmış sarayında kara çamurdan bir tahtta otururdu. Gözleri kömür gibi kararır, sakalı dizlerine kadar uzanırdı. Gücü o kadar fazlaydı ki bakışlarıyla insanı hasta edebilir, sözleriyle felaket getirebilirdi. Ama Erlik, Tamu'da yalnız değildi. Onun 9 oğlu ve 9 kızı vardı. Bu oğullar ve kızlar yeryüzüne gönderdiği kötü ruhların, yani körmöslerin başıydı. Onlar insanları yoldan çıkarır, hastalıklara sebep olur ve kaosu yayarlardı. Tamu'nun girişinde ise ruhları bekleyen bir sınav vardı. Ölen kişinin ruhu bir at kılından daha ince olan kıl köprüden geçmek zorundaydı. Dürüst ve iyi ruhlar bu köprüyü kolayca geçerken günahkarlar dengelerini kaybedip aşağıdaki kaynayan kazanlara düşerdi. Erlik sadece bir işkenceci değil, aynı zamanda adil ama acımasız bir yargıçtı. Yeryüzündeki gölgesi, hastalık ve şamanların savaşı. Erlik Han yer altına hapsedilmiş olsa da etkisi yeryüzüne kadar ulaşıyordu. O sadece ölülerin değil, aynı zamanda hastalıkların ve felaketlerin de tanrısıydı. İnanışa göre bir insan hastalandığında bu aslında onun ruhunun bir parçasının Erlik tarafından çalındığı anlamına gelirdi. İşte bu noktada devreye ruhlar alemiyle iletişim kurabilen o gizemli insanlar, yani kamlar, şamanlar girerdi. Bir kam hastayı iyileştirmek için en tehlikeli yolculuğa çıkmak zorundaydı. Yer altına iniş. Kam, özel davulunu çalarak transa geçer, ruhu bedeninden ayrılır ve Erlik'in diyarına doğru yola çıkardı. Bu yolculukta Erlik'in hizmetkarlarıyla savaşır, kıl köprüden geçer ve sonunda Erlik Han'ın tahtının önüne çıkardı. Burada en zorlu pazarlık başlardı. Kam, çalınan ruhu geri alabilmek için Erlik'e kurbanlar sunar, dualar ederdi. Eğer Erlik'i ikna edebilirse ruhu geri alır ve hastayı iyileştirirdi. Ama başaramazsa hem hastanın hem de kendisinin ruhu Tamu'da sonsuza dek hapsolabilirdi. Bu her seferinde ölümle dans etmek gibiydi. Sadece bir şeytan değil, kozmik denginin parçası. Buraya kadar dinlediğimizde Erlik Han'ı bildiğimiz şeytan figürüyle bir tutmak çok kolay. Ama hikaye bundan çok daha derin. Türk mitolojisinde Erlik saf kötülük değildir. O, kozmik dengenin zorunlu bir parçasıdır. Gök Tanrı Ülgen ne kadar iyiliği, aydınlığı ve yaratımı temsil ediyorsa, Erlik de kötülüğü, karanlığı ve yıkımı temsil eder.
Biri olmadan diğerinin bir anlamı kalmaz. Tıpkı gece olmadan gündüzün, siyah olmadan beyazın anlamsızlaşması gibi. Hatta bazı efsanelerde Erlik bir tür yardımcı yaratıcı rolündedir. Gök Tanrı insanı yarattığında ona ruhu verenin Erlik olduğu söylenir. Ayı, domuz, deve gibi hayvanları ve madenleri onun yarattığına inanılır. O, insanları günaha teşvik eder, onlara zorluklar çıkarır. Ama bu zorluklar aynı zamanda insanın iradesini, cesaretini ve bilgeliğini test eden sınavlardır. Erlik olmasaydı kahramanlık da olmazdı. Yani o, düzenin içindeki kaçınılmaz kaos, aydınlığın var olabilmesi için gereken karanlıktır. Sonuç, unutulmuş miras. Erlik Han, yeraltının buzlu tahtında oturan Gök Tanrı'nın asi kardeşi, ruhların yargıcı ve karanlığın efendisi. O, atalarımızın dünyayı nasıl gördüğünü gösteren en güçlü sembollerden biridir. Onların evreninde kötülük bile bir amaca hizmet eder, dengenin bir parçasıydı. Onun hikayesi bize sadece bir mitolojik figürü değil, aynı zamanda iyilik ve kötülük, düzen ve kaos, yaşam ve ölüm hakkındaki kadim bir felsefeyi anlatır. Karanlığı anlamadan aydınlığın değerini tam olarak bilemeyeceğimizi fısıldar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Erlik Han'ın bu karmaşık karakteri size modern şeytan figürlerinden daha mı ilginç geldi? Onun hikayesindeki en şaşırtıcı kısım neydi? Görüşlerinizi ve teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Mitna'daki bu yolculuğumuz hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü tarihin ve mitolojinin dehlizlerinde keşfedilecek daha çok sır var. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.